Arkadaşlar şu an benim bazı oyuncularım yanlış. Hemen konuya gireyim. Benim kadrom bu. Şimdi size kadromu göstereceğim. E, Miko kaleciden başlayayım. Bu aslında bir kaleci değil. Dur ben bir ışığı kapatayım arkadaşlar. Çok fazla şey var. Arkadaşlar olmuyor. Çok karanlık oluyor. Bak burada bu oyuncu aslında arkadaşlar. Kamerasını silmiyor. Bu aslında bu arkadaşlar oyuncu şey e, ama beş kaleciye benzetiyorum ben bunu ve birazcık e, kale ihtiyacı zorunda bunu koydum. E, defansif orta sahada Marquinhos var. Bakasetas e, defanstı sanırım, öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlayabilirim. Onu buraya koydum. Bir de Ruben Dias defanstı, onu hatırlıyorum. Ruben Dias'ı da buraya koydum. Bruno Fernandes burada veya şu Coman'ın yerinde oynuyordu. İşte ikinin birisi fark etmez zaten. Griezmann forvet, sağ kanat, sol kanat, bir de orta sahada oynuyordu sanırım. Ya da o Coman'da, ikiden birisi karıştırıyorum. Coman'ı da buraya koydum. Burada Haaland var forvette. Bir altında ve kenarında Karim Benzema. Şu tarafında da Mbappe var arkadaşlar. Arkadaşlar Mbappe'yi şey yapmıyorum. Yani ondan dolayı neden koymadım daha yüksek, yani bu doksan beş o doksan dört. Neden koymadım derseniz de arkadaşlar şimdi bak Mbappe daha iyi. Yani şuna göre ata doksan dokuz, hız doksan dokuz, defi doksan beş, şut doksan yedi, doksan beş ve piyasa değeri daha fazla. Tam bilmiyoruz neyse işte. Ama e, Haaland'ın atağı doksan beş, hız doksan dört. Sadece bir defi doksan dokuz, bir doksan sekiz. Arkadaşlar hmm, işte böyle ama daha yeteneklerimi teknoloji stadımı göstereceğim. İşte ama arkadaşlar şöyle bir şey de var. Yani şöyle ee, yani ne, nasıl desem yani ama bak burada yani sanırım fark şu ya da ben yani arkadaşlar yanlış anlamadan lütfen dalga geçmeyin benimle. Ee, sanırım Mbappe'nin yani iki tane doksan dokuzu ve e, yani bazı şeyleri yani şurada da bir, bir, bir yani çok azıcık yakın olduğu için sanırım Mbappe bir gram daha yani bir tane daha fazla ama Haaland'a bakarsak Haaland ona göre daha iyi olduğu için ben Haaland'ı forvet aldım. Haaland'ın yine bir altında ve diğer tarafında da Mbappe var. Ve yedeklerimizde de Thiago, bu arada tabletini okuyayım, ben şunu okuyabilirim. Thiago, Better, Better demişim. Better, Torreira, Barella, Soyo, Nevo Kaja sanırım. Şunu göstereyim bakın bir görmüştü o dediğim. Sancho, K K C Carvajal, E, Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jorge Jesus. E, Manchester City'nin teknik direktörü Guardiola ve Fenerbahçe Ülker Stadı. Tabi tabi renkleri değiştik arkadaşlar stadın ve ismi değişik, şu Fenerbahçe yazıyor. Çünkü yani kendi takımımı kendim kuruyorum ve arkadaşlar video bitti. Bye.